Merhaba, Mucize Yumak YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz ayçiçekli motifli çantamızı, yazlık çantamızı beraber öreceğiz. Toplam 15 adet motiften oluşuyor. Şöyle içinin genişliği de bayağı büyük. 30 santime, şöyle 30 santime şu kısımda 22 santim arkadaşlar. Kulp kısmı ben yan takacağım için yanlamasına ördüm. Sizler daha kısa kulpta örebilirsiniz. Video içinde zaten detaylı anlatımları ve santimi, sırası mevcut olacak. Her birinden birer adet ip kullandım. Zaten sarı kahverengi çok az gitti. Turuncu ve beyaz ip de turuncu ipten zaten biraz arttı. Bir tane de beyaz ipim gitmiş oldu. İpler dediğim gibi her birinden birer tane kullandım. Tığımızın numarası da 3,5. Ben artan ipler kullandığım için markasını hepsini söyleyemeyeceğim. Çünkü kahverengi ve sarının markası yoktu. Turuncu ipim de şöyle Nako'nun Elite Baby artan ipim vardı. Onu kullanmak istedim. Bakın turuncudan da bayağı artmış oldu. Diğerlerinden de zaten çok daha fazla artıyor. Bir tane de beyaz ipimi kullanmış oldum. 3,5 milimde tığım var. Şimdi hep beraber örmeye başlayalım. Evet, motiflerimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Önce sarıyla başlamışım. Şöyle çekelim. Yine bir sihirli halka yapımıyla başlıyorum. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Üzerine aldım tığımın. İkili trabzan yapıyorum. İkili trabzan neydi? Üzerine aldıktan sonra iki seferde tığımdakileri çekiyorum. Üzerine aldım. İki seferde çekiyorum. Biraz şöyle sıklaştırdım sihirli halkamı ve bundan toplam 16 tane yapacağım. 7, 8, 10. Şöyle biraz ipimi açıyorum. 11, 13, 14, 15 ve 16. Şöyle şimdi çekiyorum. Hemen sayıyorum emin olmak için. 6, 8, 10, 12, 14, 16. Tamamdır. Şimdi ilk çektiğim zincirin tepesinden buradan da direkt çekerek birleştiriyorum. Ve ipimi kesiyorum. Birinci sıram tamam. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum. Almadan önce şöyle şuradan ipimi geçirirsem daha düzgün duracaktır. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum. Benim iplerim kalmış ipleri kullandığım için biraz eşit boyda olmadılar. Ama ona rağmen yine de motifler düzgün oldu ama siz yine de aynı tür ip kullanmaya gayret edin. Daha düzgün durması için. İpimi doladım. Şöyle bir tane sıkılaştırmak için zincirimi çekiyorum. Herhangi bir yerden şöyle batıyorum ve kahverengi ipimi geçiriyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Aynı noktaya 1, 2. İlk seferde 2 tane trabzanım olmuş oldu. Araya bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Arkadan da şöyle ipimi gezdireceğim. Batıyorum. Bir sonrakine ilk ikisini alıyorum. Bunları bırakıyorum. Üzerine alıyorum tekrar tığımın. Tekrar aynı noktaya batıyorum. İlk ikisini alıyorum. 3 tane kaldı tığımda. Bu sefer hepsini birden çekiyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlk iki tanesini çekiyorum. Bekliyor. Üzerine bir tane daha alıyorum. Aynı noktaya batıyorum. İlk ikisini alıyorum. Sonra üçünü birden çıkarıyorum. Ve bu şekilde her sırada aynı şeyi uyguluyorum. Yine bunlardan da toplam 16 tane olması gerekiyor. Son bir tane gösteriyorum şöyle. İlk ikisini çektim. Üzerine aldım. Aynı noktaya batıyorum. İlk ikisini önce çektim. Sonra diğerlerini. Araya bir zincir. Ben bu şekilde sırayı tamamlayacağım. Evet, kahverenginin de sonuna geldim. İkinci sıranın. Dediğim gibi şöyle her birinden 16 tane olacak şekilde. Bir tane zincirimi çektim ve şu ikisinin ortasından birleştiriyorum.
Şuradan birleştirmemizi şöyle kaydırma yöntemiyle direkt çekerek yapıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Artık üçüncü rengime geçiyorum. Yine aynı şeyi uyguluyorum. Kahverengimi çektim. Bir sonraki şöyle arasından geçirdim. Şimdi turuncumu aldım. Turuncuda artık köşe yapmaya başlayacağız. Bir tane şöyle zincirimi çektim, sıkılaştırdım. Herhangi bir yerden şöyle orta kısımdan olacak ama batırdım ve yine 3 zincirimi çektim. Üzerine aldım. 2 tanesi duruyor. Üzerine aldım. Aynı noktadayım. Sadece ilk ikisini çektim. Bu sefer üçünü birden çekeyim. Arasına 2 tane zincir. Üzerine aldım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Tığımda bakın üçlü. İlk ikisini çektim. Üzerine aldım. Az önceki yaptığımızın, şimdi az önce burada üçünü çekiyorduk. Şimdi bir tane daha ekliyoruz. Bu sefer hepsini birden çekiyorum. Araya 2 zincir. Üzerine aldım. Bir sonraki boşluğa geçtim. İlk ikisini çektim. Üzerine aldım. 3 tane var tığımda. 4 oldu. İlk ikisini çektim. Yine üçlü bıraktım. Üzerine aldım. İlk ikisini çektim. Bu sefer dördünü birden çekiyorum. Arada 2 zincir. Şimdi aynı şeyi uyguluyorum hızlıca. Burada köşe yapıyoruz. Köşe yaparken ne yapıyoruz? Araya 3 zincir. Üzerine aldım. Aynı noktaya bir tane daha uyguluyoruz. İlk ikisi üzerine aldım. İlk ikisi üzerine aldım. İlk ikisi 4 oluncaya kadar devam ettim. Sonra hepsini birden çektim. Arada 2 zincir. Köşelerde 3 zincir. Aralarda 2 zincir. Ve bu şekilde devam ediyorum. Şimdi köşe nasıl oluşacak? Şöyle oluşacak. Arada 3 tane modelden olduktan sonra köşemizi oluşturuyoruz. Bakın şimdi köşeyi yapmıştım. 1, 2, 3. Şimdi köşe zamanı.
1, 2, 3. Köşemi yapıyorum. Aynı noktadayım. Bu şekilde köşemi de oluşturmuş oldum. Şimdi iki zincir. Bu şekilde devam ediyorum. Birleştirme noktasında yine görüşürüz. Evet, turuncunun da sonuna geldim. İki tane zincirimi çektim. Şu tepeden kaydırma yöntemiyle yine birleştirmemi yapıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Artık beyaza geçiyoruz. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Şöyle yan tarafa ipimi geçiriyorum. Evet. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Biraz açayım ipimi. Kolaylık olsun. Şimdi artık trabzanlı son sıradayız. Sonra bir de sık iğne geçeceğiz. Bir tane yine sıkılaştırmak için şöyle zincirimi çektim. Herhangi bir boşluktan 1, 2, 3 tığımı geçirip 3 tane zincirimi çektim. Üzerine aldım. Şimdi artık sadece trabzan yapıyoruz. Her bir boşluğa 3 trabzan. Aralarında zincir yok. İkili trabzanlarımı bu şekilde yapıyorum. Her boşluğa 3 ikili trabzan. Şimdi köşeye geliyorum. Şöyle ipimi de arkadan gezdiriyorum. Köşedeyim. 3 tane trabzanımı yapıyorum önce. 3 trabzanımı yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Aynı noktadayım ve 3 trabzan daha yapıyorum. Şöyle köşemi oluşturdum. Ve bu şekilde sıranın sonuna kadar hep aynı işlemi yapıyorum. Köşe olduğu zaten belli. Turuncuda köşeleri hazırlamıştık. Köşelere geldiğim vakit yine bu şekilde köşeyi oluşturacağım. Sıranın başına kadar bu şekilde devam edeceğim. Şöyle köşeler arasında 1, 2, 3, 4 tane üçlü trabzanımız olacak.
Evet, beyaz sırayı da geçtim. Bakın. Şöyle köşeler, köşelerin arasında 1, 2, 3, 4 tane üçlü trabzanlarımız. Şimdi artık birleştirmeyi yapıyorum. Yine kaydırma yöntemiyle. İlk çektiğim zincirin şöyle tepesinden direkt buradan da çıkararak kaydırmamı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi artık son sık iğne sırasındayım. Bir tane zincirimi çektim. Sıradakine battım. Her bir boşluğa birer tane sık iğne olacak şekilde son sıramı da bu şekilde geçiyorum. Köşeye doğru geldim. Köşede ne yapıyoruz? Şu son kısmı da atlamayın, onu da yapın. 1, 2, 3. 3 tane yaptım. Şuraya değil, bir sonrakine batıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Şu kısmı atlamazsanız güzel olur. Daha düzgün oluyor çünkü. Bu şekilde arkadaşlar yine sıranın sonuna kadar devam edeceğim. Evet, sırayı dolaştım, geldim. Şimdi şuradan birleştirmeyi yapıyorum yine kaydırma yöntemiyle. Biraz ipimi fazla uzun kesiyorum. Daha ince bir tığla şöyle arkadan düzgünce bunu geçirip temizleyeceğim arkadaşlar. Uzunca kesmemin sebebi son sıra olduğu için çıkmasını istemiyorum. Şöyle. Diğerlerini de zaten arkadan gezdirmiştim. Onları direkt keseceğim. Her zaman bu ip temizleme olayında hep söylüyorum. Daha ince bir tığ kullanırsanız ördüğünüz motif genişlemez ve siz de daha kolay yaparsınız. Daha fazla da gezdirebilirdim ama şu anda zamandan çalmayayım. Şimdi şunları da temizliyorum. Zaten hep gezdirerek yapmıştım. O yüzden direkt şöyle uçlarından alıyorum. Ve bu şekilde 15 tane motifimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Ve sonra birleştirme işlemine geçiyoruz.